Helal lan. Sen başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve Kerem Paşa'nın bir Survival Games videosuyla beraberiz. Bugün yanımızda Ali var ve Nihat Reis var ama tanımıyorum.
Hoş bulduk. Ben başlayayım. Hemen arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz ve yanımda Eren var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Benim yanımda Nihat Reis vardı, o yüzden öyle dedim ben. Oh, kılıçın içinden geçtim yine. Ali kaç, ölme.
Oha kaç abi, kaç kaç kaç. İkisi de kılıçlı.
O. Teamler mi onlar?
<laughs> Evet. Kaç Eren. Ben farklı bir rotaya gittim.
Kaçıyorum. Ben de kaçıyorum. Oo, bunlar bir de full iron. Ben öldüm. %90 öldüm.
Kanka kaçarsın ya.
Kaçmaya çalışıyorum. Setlerimi giydim.
Giyersen bırakmazlar.
Giydim oğlum, bunlar full iron. Ben denizdeyim ha, adam bıraktı.
Deniz.
Deniz?
What the fuck is going on Deniz?
I don't understand you.
Kanka şey yok mu bu şelale?
I don't. I understand you. Okay?
Okay, I am pro, you
I'm pro.
bad PvP.
No, I'm pro.
I pro, I pro.
You're noob. I'm pro. Aa, Dark Knight ekledi.
You noob.
Namı değer kafada. İsme bak.
I'm oha.
Ölme kız.
I host. Bilmem nesine kodumun salağı.
<laughs>
Oğlum içimden terler akıyor lan. Kendimi bir an yazdayım hissettim.
Oo, kaçma galalla. Yazdayız oğlum zaten.
Kanka ortaya gelsene.
Ben bizim rotadayım şu an.
Tam ortaya gel.
Onunla toplayamadım ki rotayı.
Sıçtık abi. Tahta kılıçla ben neyi alıyorum ama.
Bende de tahta kılıç var. Ama ölme sen, kaç.
Ortaya gel. Ortaya gel.
Kaç. Ölme. Bekle. Sakin oyna.
Nihat Reis AFK lan.
Öldür o zaman.
Abi gelsene.
Oğlum o kadar yakında değilim.
Çabuk koş o zaman.
Koşuyorum. Sen ölme. Ona ölmemeye çalış. Öldü. Öldün mü?
Hayır.
Geliyorum. Neredesin?
Ortada.
Bizim rotanın oraya doğru koş.
Abi ortaya gelsen.
Ağacın oradayım. Ağacın yanındayım.
Get wrecked.
Geldim. Nihat Reis'e mi getirek?
Yo.
O geliyor sana.
Hacker.
Nihat Reis'e kırma.
Hacker. Evet.
Kaç kaç.
Abi fly açıyor ya. Helal lan. Ama fly da ha, cidden bak videomda görürsün.
Pantolon lazım mı? Sana hiçbir şey lazım değil. Taş kılıç lazım mı?
Yok.
Olta var mı?
Var, fazladan yok. Şu böyle Skype eklemiş mi bir baksana.
Ekledi.
Ortada adam var. Ekledi değil mi?
Geliyorum.
Tamam.
Al onu. Seni okluyordum.
Tamam, onu da aldım. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz hiçbir şey yok. Az önce bir yerde hack dedi adam.
O yüzden ekledik zaten. Skype'da ekledim ekledim dediğimiz kişi de o.
Aynen. Aynen. Aynen abi. Ekleyenlere kapak olsun. Mouse sesim de geliyordu zaten. Sen alıyorsun.
Aha.
Adamlar ayarlıyorlar. Ya şurada vardı genellikle.
Oğlum iki kişi kaldık.
Harbi mi?
Evet. Playing 2 yazıyor.
Kapışalım. Şey yok, deathmatch yok.
Bende olta da yok.
Tamam, attım o zaman. Dur, diamond kılıç yapayım sana.
Tamam. Ha,
Kaç tane okum var?
18.
Tamam, 8'ini at abi. Bende 10 tane var. Gapple var mı?
Yok. Tamam.
Tamam. Şunu kattım, hadi go.
Koydum. Gapple yemişsin.
Tamam, vur bir tane. Tamam. Go. Abi şöyle kapışmalardan nefret ediyorum. Ok kapışmalarından.
Ve benim çakmağım da yokmuş.
Ah be, kaç kalp? Bir kalp.
Yarım kalp.
Ah be. Neyse.
Aynen.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Eren kanalı da aşağıda var. Aşağıda Eren'in kanalı da abone olmayı unutmayın. Kanka sen de kapanışını yap.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.